Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lego Ninja'daki Hypnobrai Serpantin'in yapımını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce başlarken bu parçayı alıyoruz. Sonra altına böyle bir tane parça ekliyoruz. Altına yine ikiliden ekliyoruz. Onun altına da ikiliye ikilikten koyuyoruz arkadaşlar bu tarafa. Sonra bir tane bizde ikiliye tekli yapan parça var. Onu böyle arkasına takıyoruz. Sonra bir tane de böyle tekli parça var. İçinde boşluk var. Onu da buraya takıyoruz. Arkadaşlar benim kuyruk seçtiğim parçayı böyle arkasına takıyoruz. Şimdi de geldi başına ve gövdesine. Arkadaşlar istediğiniz bir tane insanın gövdesini alıp buraya takıyoruz. Şimdi kafasını yapacağız. Arkadaşlar bende böyle bir tane parça var. Bunu böyle takıyoruz. Böyle. Yılanımız hazır. Şimdi asasını yapmaya. Arkadaşlar böyle bir tane parçam var. Az önce yılanın kuyruğunu yapmak için kullandığım parçanın tam tersi, onu buraya takıyoruz. Üstüne böyle kırmızıyı takıyoruz. Sonra onun önüne de mavili bir parçayı takıyoruz. Sonra siyah bir parçamız var. Bunu takıyoruz. Bunu da buraya takıyoruz. Arkadaşlar şimdi size Lego Ninja'daki Serpentin Hypnobrai'nin özelliklerini göstereceğim, tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu Hypnobrai gözleriyle böyle mavi yaptım. Bu gözleriyle insanları hipnoz edebiliyor. Arkadaşlar asasının içinde de panzehir var. Ve kuyruğunu sallayınca da bazı kişileri hipnoz edebiliyor. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.